Şu anda Türk dilleri doğal kaynağı olarak coğrafi genişlik bakımından dünyadaki en zengin bölgedir. Çin içlerinden Tuna boyuna kadar yaygın bir dil ailesi.
Dünya Türk Dili Ailesi UNESCO tarafından kabul edildi ve şimdi bizim de dünyaca kabul edilmiş bulunan bir Türk Dili Ailesi günümüz var.
Dil, kültürün bir bileşeni değildir. Dil kültürdür. Kültürün kendisidir. Tarih, edebiyat, masal, destan, türkü, hatta din dile dayanır.